Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir ön satış videosu ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Para Havadis olarak düzenli şekilde airdrop ve ücretsiz çekilişleri, ayrıca ön satış ve I D O'ları paylaşıyoruz. Airdroplar neydi? Bir tane form var, onları dolduruyorsunuz. Karşılığında bedava token çekilişine katılıyorsunuz. Yine whitelist'te de belli yatırımlar yaparak listenin fiyatlarından daha ucuza ne yapabiliyorsunuz? Ön satışlara katılabiliyorsunuz. Bizim biliyorsunuz her pazartesiden pazartesiye bir çekilişimiz var. Bu haftanın çekiliş videosu şu arkadaşlar. Piyasalar kararsız olan video. Videoya gireceksiniz. Bir tane beğeni konduracaksınız. Altına da bir tane yorum yapacaksınız. Önümüzdeki pazartesi akşamki canlı yayında çekilişimi yapacağız sevgili dostlar. Bunları da kaçırmayın. Tabii işte çekilişler, bizim yaptığımız çekilişler, yine ücretsiz olarak paylaşılan airdroplar ve ön satışlara ne yapmanız lazım? Kaçırmamanız için kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım. Arkadaşlar yine Twitter adresimizden düzenli olarak kripto paralarla ilgileniyorsanız son dakika kripto para haberlerini, grafik analizlerini görebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımız videonun altında bulunuyor. Yine Telegram adresimizde de düzenli olarak sohbetlerimiz ve soru cevaplarımız devam ediyor ve çekilişlerimiz devam ediyor arkadaşlar. O yüzden bunları kaçırmamak için videonun altındaki sosyal medya hesaplarına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, dostlar. Anlatacağım proje Gate nokta io borsasından sunulacak arkadaşlar. Gate nokta io borsasındaki hem airdroplara hem ön satışlara katılmak için Gate nokta io borsasına üye olmanız lazım. Şöyle çok detaylı bir videomuz var arkadaşlar. Gate nokta io borsasına nasıl üye olunur, nasıl K Y C doğrulaması yapılır, nasıl para yatırılır, nasıl işlem yapılır, bunların hepsi bu videonun mevcut arkadaşlar. Ayrıca videonun altında komisyon indirimli linkimiz var. Buna tıklayıp Gate nokta io borsasına üye olursanız komisyon indiriminden de faydalanabilirsiniz sevgili dostlar. Ee, dediğim gibi Gate nokta io'yu kullanmakla ilgili tüm e, detayları bu videoda öğrenebilirsiniz. Özellikle K Y C doğrulaması istiyor projeler. K Y C doğrulamasını da bu videoda detaylı şekilde anlattım. Evet sevgili dostlar, projeye geçelim. Proje Wizardia. Wizardia projesi Gate nokta io borsasından hem airdrop olarak hem de e, ön satış olarak ne yapacak sevgili dostlar? E, sunulacak. Wizardia projesi isminden de anlayacağınız gibi bir Metaverse Play to Game oyunu arkadaşlar. <clears throat> N F T satışları var. Şöyle ekran görüntülerini görebiliyorsunuz. Yaratıkların, şu karakterlerin, hero'ların e, savaştığı bir proje arkadaşlar. Şöyle az ileri alalım. E, şöyle oyunun tanıtım animasyonları içinde mevcut arkadaşlar. İlginç bir oyun. Ee, şurada C E O'ları falan var. Bu arkadaşlara bakabilirsiniz. Ne iştir, ne yaptıkları için. Şu an N F T satışları devam ediyor.
Detaylarını ne yapabilirsiniz? Web sitesinden görebilirsiniz. Öncelikle airdrop'a katılacağız. Airdrop'a katılmak için dediğimiz gibi Gate nokta io borsasına üye olmanız lazım. Ve bir U I D I D'sine sahip olmanız lazım. Şu adresi kopyalayayım ben. Birazdan soracak. Şöyle e, tıklayalım. E, sosyal medya hesabımızda ne yapalım? Bağlanalım. Evet, sosyal medya hesabımıza bağlandık. Numaramızı, U I D I D'mizi yapıştırıyoruz. E, burada dikkat etmemiz gereken birinci öncelik e, tüm görevleri yapmak arkadaşlar. İkinci öncelik de Gate nokta io borsasına üye olmuş lakin K Y C doğrulamamızı yapmadıysak o K Y C doğrulamamızda ne yapmış olmamız lazım? Yapmış olmamız lazım sevgili dostlar. Burada projenin yüzde kaç X yapacağını söylüyor. Ben ortalama olarak yüzde yüz diyorum. Ee, yine burada Gate nokta io borsasının kanallarına dahil olmamızı istiyor bize. Biz bunlara daha önce dahil olduğumuz için ben hızlı hızlı geçiyorum burada. Şöyle continue diyelim. Yine bir sosyal medya hesabına, İngilizce sosyal medya hesabına dahil olun. Startup sayfasını ziyaret edin. LinkedIn'den takip edin. Hippo Global'ı takip edin. K Y C dediğim gibi K Y C doğrulaması istiyor. Eğer K Y C'nizi yapmadıysanız e, ödül kazansanız dahi ne yapıyorsunuz? K Y C'de, K Y C yüzünden alamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi airdrop'umuza katıldık. Airdrop'a katıldıktan sonra ne yapacağız? Diğer e, ön satışa bakacağız. Ön satışa belki de nasıl katılırız? Ön satışa katılmak için de e, yine size verdiğim ön satış linkinden bu sayfaya ulaşıyoruz. Satış fiyatı arkadaşlar sıfır nokta on iki centten verecek bize. E, herhangi bir kitleme yok. Hemen alabiliyorsunuz. E, ne yapmamız lazım? Gate nokta io borsasına üye olmamız, oturum açmamız, K Y C doğrulaması yapmamız ve spot cüzdanımıza en az yirmi dolar yatırmamız lazım arkadaşlar. yirmi dolar karşılığında bize şu kadar Wizard token verecek. Sözleşme var. Sözleşmeyi kabul edeceğiz. Sümükleyeceğiz. Ee, ondan sonra ne yapmamız lazım? V I P bir olmamız lazım. Peki V I P bir nasıl olacağız arkadaşlar? Onu da anlatayım.
V I P bir olmak için G T borsasında üç tane seçenek var arkadaşlar. Bunlardan en e, kullanılan kısmı G T token tutarak arkadaşlar. G T token Gate nokta io borsasının kendi borsa token arkadaşlar. Zamanında e, şöyle göstereyim. on üç on dört dolarları görmüş bir token. Şu an altı nokta kırk dört dolar fiyatı var. Ben hem G T token alarak alım satım yaparak para kazanırım hem de bu ücretsiz airdroplara ve e, ön satışlara katılın diyorsanız G T token e, bu konularda e, mantıklı görünüyor arkadaşlar. Şimdi üç çeşitten önce birincisi ne arkadaşlar, ona bakalım. otuz günlük hacim içinde toplam alım satım e, kripto paranın Bitcoin olarak değeri bir buçuk B T C olması lazım ve cüzdanınızda yirmi G T token bulundurmanız lazım. Bu birinci seçenek arkadaşlar. İkinci seçenek ise cüzdanlarınızda toplam yüz G T, G T token bulunması lazım. Üçüncü seçenek ise toplam cüzdan değerlerinin sıfır nokta sıfır beş B T C'ye eş değer tutarında kripto paraya sahip olmanız lazım. Yani şu anki Kripto para değeriyle herhalde bir iki bin dolar civarında, bir iki bin iki bin yüz dolar civarında bir para ediyor arkadaşlar. Tabi bu değişebilir. Ona göre sıfır nokta sıfır beş B T C'yi çarpıp, e, şu anki B T C değeriyle kaç dolara denk geldiğini görebilirsiniz. Örnek vereyim, A borsasında iki bin dolar, iki bin yüz dolar artık neyse ona eşdeğer bir yatırımınız var. Bunu sadece G T borsasına taşıyarak da herhangi bir ek masraf yapmadan ne yapabilirsiniz arkadaşlar? E, V I P bir seviyesine oluş, ulaşabilirsiniz.
Evet, V I P bir olduk. Spot cüzdanımıza en az yirmi dolar attık arkadaşlar. Şu görevleri de yaptık. Artık şu sayaç bitmeden ne yapacağız? Emir ver diyeceğiz. Burada kopya mantığı işliyor. Bir kopya sipariş verirseniz yirmi U S D ödersiniz ve karşılığında yüz altmış altı nokta altmış sekiz altmış altı tane coin alırsınız. Maksimum on tane verebiliyorsunuz. Hani diyelim bir on tane verdiniz ama illa on tane gelecek hali yok. Bir tane de gelebilir arkadaşlar. Ona göre ne kadar nasibiniz varsa. Şurada emir onay deyince ne yapıyorsunuz? Sipariş veriyorsunuz. Ayrıca bunun için airdrop da var. Yani ön satışa katılanlar arasında bir şey çıkmazsa size yine airdrop'tan teselli ödülü veriyor arkadaşlar. Yine aşağıda dediğim gibi airdrop var. İki seçenekli bir proje. Dediğim gibi hangisini istiyorsanız ona katılabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey varsa zaten videonun altında sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.